Hoş geldiniz. Biraz enerjimi yükseltmeye çalışacağım. Az önce çektiğim video büyük ihtimal enerjisi çok düşük olduğu için yüklemek istemeyeceğim bir video. Ama son zamanlarda neler yaptım ve neden burada değildim temalı ikinci video çekmeye karar verdim. Çünkü diğeri biraz böyle toparlama videosuydu ve aslında şöyle bir sıkıntı oldu ki ben o videodan sonra, yani o videoda şöyle diyelim, normal bir insan buradaysa ben o videoda şurada falandım. Gerçekten abartısız şu kadar falan fark vardı, çok az. Sonra şöyle bir şey oldu. O videodan sonra ben şurada falandım. Yani normal bir insan buradadır. Ben buradaydım. Ve bu çok zordu. Yani beklemiyordum böyle bir şey yaşamak. Bu kadar büyük bir mental breakdown asla beklemiyordum hayatımın bu noktasında ve gafil avlandım ve böyle yok oldum. Gerçekten şu yatakta yok oldum. Başka hiçbir şey <laughs> söylemiyorum bu konuda. Yani şöyle aslında kısaca açıklamam gerekirse bir sağlık durumu yaşadım. Olumsuz bir sağlık durumu, bir hastalık diyebiliriz. Hastalık, rahatsızlık daha doğru bir kelime. Ve bu rahatsızlık, fiziksel olan bu ufak rahatsızlık aslında benim mentalimden biraz kaynaklanıyordu. Sonra fiziksel olarak çok ufak rahatsızlandıktan sonra bu mentalimi daha kötü etkiledi ve ben yok oldum. Gerçekten hani bir sorun vardır ve bir çözüm vardır. Ben bu çözümün farkında olsam bile bu çözüm için elimi kaldıracak enerjim olmadığı için çözüm yokmuş gibi davranıyordum. Ve yok oldum dediğim gibi. <laughs> Bunu kaçıncı kez söylüyorum. Yok oldum count var şurada bir tane. Yok oldum, bittim. Şu an daha iyiyim. Şu an biraz toparlama evresindeyim ve aslında bir şeylere başladığım, tekrar böyle hayatın bir şekilde iplerini elimden tuttuğum bir dönemdeyim ve düşündüm ki aslında video çekersem ve bu anı ölümsüzleştirirsem güzel olur ve aynı zamanda geçtiğimiz dönemden biraz bahsedip şu an kötü hissediyorsanız merak etmeyin demek istedim. Önerilerim şu olur galiba. Bir şeylerle savaşmayın. Bazı düşüncelerle ya da başınıza gelen şeylerle, özellikle düşüncelerle değil de başınıza gelen şeylerle savaşmayı bırakmalısınız. Başınıza olumsuz bir şey gelse başınıza olumsuz bir şey geldi. Ama sürekli neden bu benim başıma geldi, işte keşke gelmeseydi dediğiniz o ufak yerde tıkılı kaldığınızda hiçbir şey değişmiyor ve sadece acı çekiyorsunuz. Ben sürekli bunu yaptım. Sürekli keşkelerdeydim. Sürekli. Bir de şu var. Başkalarından nefret etmek sizi öldürmez ama kendinizden nefret etmek öldürür. Ben daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Kendine kızmaya çok meyilli bir insanım. Ve hatta 2023 hedeflerimden biriydi. İngilizce bir videoydu hatırlıyorum. Orada söylemiştim, kendime kızmak istemiyorum. Kendime kızgın olmak istemiyorum. Hatta bu yüzden hareket etmem gerekiyor demiştim. Açıkça hatırlıyorum böyle ne söylediğimi. Hayır, hareket etmem gerekmiyor. Sadece var olmam gerekiyor. Birkaç kez şöyle bir video gördüm Instagram'da. Şu an böyle deli bir telefon bağımlısıyım çünkü gerçekten o yatakta olduğum dönemde beni uyanık tutabilen, hayatta tutabilen tek şey telefondan yaptığım o kaydırma hareketiydi. Bunu aşmak isterim tabii ki ama biraz kendime geldikten sonra, o yüzden şu an bu konuda da çok düşünmüyorum. Bununla devam ediyorum yoluma.
Reels'larda görmüştüm. Bir kadın diyordu, sen işte you are a human being, you are not human doing. So just be diyordu. Hani gerçekten şu an çeviremeyeceğim galiba ama hani bir şey yapmak zorunda değilsin sürekli. Şu an burada böyle 5 dakika oturmak tabii şey. Var olmak. Ve ben insanım, o yüzden sadece var olmam gerekiyor. Sürekli bir şeyler yapmak bize empoze edildi bu 21. yüzyılda. Ve yapamadıkça kendimizi yetersiz hissetmekten yataklara düşüyoruz. Gerek yok. Gerçekten hiç gerek yok. Hani bilmiyorum, bazen dışarıdan bir yerden duymak daha iyi geliyor. Bazen tek bir video ile bile motivasyonum tavan yapabiliyor. Özellikle bugün izledim. Yani özellikle videoları beğendiğimden değil ama Hitomi ve Lia's Feels Notes diye iki kanal var. Hitomi'nin soyadını okuyamam. Ama bu iki kanal yani beni gerçekten çoğu zaman şöyle bir el, yani o karanlık, böyle etrafımda bir karanlık var ve şöyle elini uzatıp beni kaldırıyorlar her seferinde. O yüzden çok minnettarım. Sosyal medyanın böyle iyi yanları da var ufak tefek. Evet, sanırım bu kadar. Böyle biraz şey konuştum ama bunlar da hissettiklerim son zamanlarda beklemediğim bir düşüştü. Şu an ayaktayım. İyi kötü. Barely <laughs> standing up ama iyi kötü de olsa ayaktayız. Evet, bu son dönemlerde öğrendiğim şeylere ekstra bir şey eklemem gerekirse de yanımda olan insanları fark ettim. Yani iyi ki, bu arada çok kararmış gerçekten ama neyse. Yanımda olan güzel insanları fark etmek de çok güzeldi. Yani biriktirdiğin insanların doğru insanlar olduğunu görmek ve şükretmek ayrı bir şeymiş gerçekten. O yüzden şükran doluyum yanımda olan güzel insanlara. Ah, okula gidemiyorum. Kendime o kadar gelemedim çünkü. İlk hafta okula gitmedim. Çok kötü olduğum için. Sonra da işte toparlaması zor oluyor ama gittim. Yani bu geçtiğimiz hafta gittim. İkinci haftaydı o. Tamamen gidemedim de gittim birkaç gün. Zaten 3 gün yüz yüze benim okulum. Ona rağmen gidemiyorum şu ara. O hani okul ders seçim dönemleri bile benim o şeyime geldi. Buhranıma. <laughs> Yapamadım yani bir şeylere. Bunun haricinde yeni deftere başladık. Bugün başladım. Kendime gelmeye çalışıyorum. Bu defteri biliyorsunuz. Hatta bir sayfa yaptım. Böyle. Çok tatlı gözüküyor değil mi? Evet. Buraya başlamak yazdım. Buraya bir şey çizdim. Burada da bugün yapacaklarım yazıyor. Çok önemli değil nasıl kullandığım. Sadece bir şekilde kafamı boşaltmaya ihtiyacım var son zamanlarda. Ve eski defterlerimi biraz bırakmak istedim. Onun haricinde yeni defter aldım. Şu an tekrar enerjimin çok düştüğünü fark ettim ama son zamanlardaki enerjim tam olarak bu. Sanırım yalan söylemeye gerek yok yani. Az önce çok yükseltmeye çalıştım kendimi ama bir işe yaramıyor şu an. <laughs> Böyleyim. Bir sketchbook aldım kendime. Böyle bir şey. Şeyden aldım hatta. Mecidiyeköy'deki alt geçitten.
Metrobüsten metroya geçerken, M2'ye geçerken bir kırtasiye var, böyle büyük bir yer. Okula gidiyordum. Hatta geç kalıyordum ama sonra deftere ihtiyacım vardı. Çünkü bu dönem defter almamıştım kendime. Sonra girdim, normal bir defter almak yerine kendime sketchbook alıp çıktım. Çok mutluyum gerçekten. <laughs> Artık güzel güzel sulu boya resimleri çizebileceğim. Çünkü bu 110 gram. Umarım güzeldir. Bilmiyorum, ilk defa kullanacağım. Ekstra olarak yarın tiyatro dersim var. Ve bu yüzden bir oyun ezberi yapıyorum. Çünkü bu haftalık ödevimiz böyle bir şeydi. Garipti. Hoca bize sadece genel bir konu verdi ve dedi ki bir oyun çıkarın. İki kişilik bir grubuz ve bir oyun çıkarttık. Bunun ezberini yapıyorum. Yarın için. Heyecanlıyım ama daha çok gerginim. Ve son olarak ben <laughs> bir şeyler ürettikçe var olan bir insanım. Bu yüzden aslında her şey çok kötüleşmeden önce kendime bu tatlı güzel çantayı yapmıştım. Artık o kadar net görünmüyor ama şuna bakın yani gerçekten o kadar güzel ki şu an tekrar bir appreciation yaşıyorum. Şükür anı yaşıyorum. Müthiş gerçekten. Appreciation da tam doğru karşılık değil ama şu an kendimi düzeltmeye de gerek yok sanırım. Böyle bir çanta. Çok tatlı ve bu arada ışık gitti tamamen artık. Ama sorun etmeyeceğim. Kendisinin güzel detayları var. Burasında böyle handmade yazıyor. Bir de böyle bir çıt çıt detayımız var. Gerçekten müthiş bir çanta. Keşke bir tık daha büyük yapsaydım ama bu benim hayatımda ilk ördüğüm çanta. O yüzden kendisi her güzel sözü hak ediyor bence. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim. Şöyle bu arada. Şunu da merak edenler olacaktır. Hani kola nasıl giriyor? Hani ne kadar şu boşluk falan. Bunlar çok önemliydi benim için de. Çünkü montta falan kullanıyorum hani. Montla değil de kabanla kullanıyorum düşmesin diye. Böyle tatlı bir çanta ördüm. Devam etmek istiyorum. Çanta örme olayına bayıldım. <sighs> Bu kadar. Sanırım video bu kadardı. Hislerim bu kadardı. Son zamanlarda yaptıklarım bu kadardı. Her şeye rağmen dönüp bir şeylerden konuşmayı seviyorum. Ve buradan ayrılmak istemiyorum. O yüzden yorumlarda falan ufak tefek böyle ya özledik falan yazarsanız yani çok sorun değil. <laughs> Yazabilirsiniz. Kendime gelmeye çalışıyorum. Umuyorum ki geleceğim. Şimdilik bu kadar sanırım. Kendinize iyi bakın. Ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Umarım çok daha iyi bir modda. Not just barely standing up yani. Birazcık hayata dönmek istiyorum. Şu an hava çok güzel. Hatta size gösterip öyle bitirelim. Görüyor musunuz? Şöyle biraz kısarsam. Ay pis pis şeyimi gördünüz, camımı gördünüz ama sorun değil galiba. Bakın. Benim bu hayatta en sevdiğim şeyler birisi kesinlikle gün batımları. Kesinlikle. Gün doğumu sabahları sevmem ama gün batımları. Bu kadar. Hoşçakalın.